Daha güzelleri var bu arada adamın söyledikleri. Recim kelimesinde dedim ya, tevil yoluyla ayet, ayet hadis inkar ederler bunlar. Recim, recim kelimesini şey yapıyor, tevil ediyor adam. Recim kelimesini nasıl tevil ediyor biliyor musun? Efendim diyor, recim kelimesi e, kelimeleri diyor tek anlamlarına mahrum etmemek lazım, mahrum bırakmamak lazım diyor. Hani tek anlamıyla düşünmemek lazım diyor. Recim kovulmuş demek diyor. Şimdi şöyle bir şey de var diyor. Önce recime kovulmuş manası veriyor. Sonra o recimden kovulmuştan sürgün manası çıkarıyor. Yani recim ne demekmiş? Sürgünmüş. İslam tarihinde böyle görüş yok, haberiniz olsun. Sürgün başka bir şeydir, recim başka bir şeydir yani. Adam kendi kafasına göre söylüyor. Ve devamında da şöyle diyor. Peygamber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri recimi uyguladı mı? Uyguladı diyor. Lan kendi ağzıyla söylüyor ama daha sonra inkar edecek. Bak ama önce uyguladı diyor. Aynen böyle. Bu ayetler gelmeden önce uyguladı diyor. Daha komiği cahiliye hükmüyle uyguladı diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine cahiliye hükmüyle hükmetti diyor. Bak bu herkese nasip olmaz. Öyle söyleyeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine cahiliye hükmüyle hükmetti demek veya diyor Tevrat'ın hükmüyle olarak hükmetti diyor. Cahiliye hükmüyle hükmetti demek veya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine Tevrat'ın hükmüyle hükmetti demek her zındığa nasip olacak bir şey değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hele ki adam öldürüyorsun burada. Hani recm ederek adam öldürüyorsun. Ya, yani cahiliye hükmüyle adamı recm etti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Adam bunu diyor. Cahil cahil iş yaptı. Böyle bir şey olur mu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri benden alın benden alın hüküm geldi buyuruyor ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hüküm gelmeden bir şey yapmaz kendi kafasına göre. Öyle bir dünya yok. Ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Nefsi hevasından konuşmaz. Ne konuşursa vahiydir. Kendi kafasına göre cahiliye hükmüyle hükmeder mi? Bunu demek bak Tevrat'ın hükmüyle hükmetti, cahiliye hükmüyle hükmetti demek her zındığa nasip olmaz. Ama bu adamlar ilahiyat profesörümüz şu anda. Irzı kırık bidat şeytanlarımız. Ee, daha sonrasında recimi de inkar ediyor. Gerçekten diyor recimin uygulandığına dair diyor, rivayetlere karşı da diyor son derece tereddütlüyüm diyor. Beğenmemiş yani hadisleri inkar edecek şu anda kendi kafasına göre. Zinadan dolayı yani bir zinadan dolayı zinayı hafif görüyor bu arada. Bir zinadan dolayı peygamberimizin adam öldüreceğini hiçbir şekilde yüreğim rahat hissetmiyor. Cümlesi bu adamın bu arada anlatım bozukluğu benden kaynaklanmıyor. Adamın söylediği cümleyi söylüyor. Yani bir şey yüzünden, zina yüzünden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri adam recm ettirmezmiş diyor. Ama ben kalbim rahat etmiyor diyor. Bak bu adamlar kalbine, kendi görüşüne, kalbim dediği içime sinmiyor diyor. Kendi aklına tabiler. Vahye tabi değiller bunlar. Boşuna mutezile bidat şeytanları demiyoruz. Gerçi ırzı kırık bidat şeytanları son zamanlarda daha hoşuma gidiyor söylemesi. Ve diyor ki bu rivayetleri kabul etmesen de hiçbir şey olmaz diyor. Hani ayet hadis inkar etmenin bu kadar ucuz, anlatabiliyor muyum? Ki uygulama var ve devamı var, devam ediyor. Dört mezhepteki bütün alim ulema şu anda ittifak ediyor mu? Zina, evliyken zina denen recim konusunda. Yani bu arada ne oldu şu anda? Sahabe, tabin, tebe-i tabin, alim ulema komple cahil. Yalan yanlış iş yapıyor. Bilmiyor da cahiliye hükmünü de karıştırmış. Mevzudan da haberi yok. Hepsi cahil cühela zındık sürüsü farkındaysanız. Adamın söylemlerinden çıkar, çıkarımları anlatıyorum bu arada. Gayet net görüyorsunuzdur bu arada.